Pilotlar neden aynı yemeği yemez? Uçuşta sadece yolculara alternatifli yemek verilmiyor. Pilotlar, kabin ekibi ve business class yolculara da farklı yemekler ikram ediliyor. Kokpitte bulunan pilotlar yemeklerini farklı zamanda yedikleri gibi farklı yemekleri yerler. Bunun sebebi ise uçuş güvenliğinin sağlanması. Bu yüzden kaptan pilot, yardımcı pilot ve varsa eğitmen ya da üçüncü pilot aynı anda ve aynı yemeği yemezler. Pilotların aynı yemeği yememelerinin sebebi herhangi bir hastalık ya da besin zehirlenmesine karşı getirilmiş bir kuraldır. Yani pilotlardan biri olur da zehirlenirse diğer pilot görevini yerine getirebilsin diye. Yemekler uçuşa yüklenmeden önce farklı kontrollerden geçse de bu zehirlenme riskine karşı ekstra bir tedbirdir. Havacılıkta kurallar kanla yazılır dendiğini bilirsiniz. Bu ve benzeri kuralların konması ise yaşanmış aksiliklerin tekrarının yaşanmamasıyla doğrudan orantılıdır. Havacılıkta bu uygulama uluslararası uyulması gereken bir zorunluluk değil, ancak birçok havayolu bu kuralı uyguluyor.